81. sorudayız. A ve B kümeleri veriliyor. Tanım kümesi A'nın 4 elemanından ve değer kümesi B'nin 3 elemanından oluşan kaç fonksiyon tanımlanabilir diyor. Bakın öncelikle 6 elemanlı A kümesinin 4 elemanından dediğine göre arkadaşlar seçme işlemi yapacağız. Yani kombinasyon. O zaman 6 elemandan 4 tane seçiyorum. 6'nın dörtlüsü demek 6'nın ikili kombinasyonu demektir. Bu da 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 olacaktır. Yani demek ki 15 farklı şekilde A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerini oluşturabiliyorum. Benzer şekilde B kümesinden de 4 elemanlı 3 eleman seçiyorum arkadaşlar. O zaman 4'ün üçlü kombinasyonundan 4 diyoruz. Toplamda bu iki seçme işlemini aynı anda kaç farklı şekilde yapabiliyorum? 4 çarpı 15'ten 60 farklı şekilde seçim yapabiliyoruz. Şimdi gelelim fonksiyon oluşturma meselesine. Biz A kümesinden diyelim ki A, B, C, D elemanlarını seçtik. B kümesinden de 1, 2, 3 elemanlarını seçtik. Biz burada tüm durumu değerlendirdik zaten. 60 farklı şekilde küme seçilebiliyor ama bir tanesini örnek olarak aldık. Onun üzerinden kaç fonksiyon oluşacağını göreceğiz. Mesela A kümesini kaç elemana götürebilirim? 3 farklı elemana götürebilirim değil mi? O zaman buradan 3 durum oluşuyor. B'yi kaç farklı elemana? Yine 3 elemana. 3, 3, 3 şeklinde. Yani 3 üzeri 4 tane fonksiyon oluşturabiliyorum arkadaşlar. Yeni oluşan tanım ve değer kümeleri arasında. O zaman 60 farklı şekilde küme oluşturabildim. Bir de bunlar üzerinde 3 üzeri 4 tane fonksiyon yazabildim ve bu işlemlerin hepsini aynı anda yaptığım için arkadaşlar çarpma işlemi yapıyorum. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 60 çarpı 81 yani 4860 olarak bulunacaktır fonksiyon sayısı. Diğer sorumuz parçalı fonksiyonun tersiyle ilgili. Normal fonksiyonun tersini nasıl alıyorsak bunların da o şekilde tersini alacağız ama buradaki sıkıntı şu kritik noktalar arkadaşlar. Yani sen fonksiyonun tersini aldığın zaman buradaki kritik noktada illaki değişecektir. O nasıl değişecek onu görelim şimdi. Öncelikle şu parçanın tersini alacak olursam y eşittir x artı 4'te ters alırken ne yapıyoruz? X'i yalnız bırakıyoruz değil mi arkadaşlar? Ve fonksiyon ne oluyor? X eksi 4 şeklinde oluyor tersi. Yani birinci parça x eksi 4 alacak. Peki uç noktası ne olacak? Fonksiyon artık y'ye bağımlı bir fonksiyon olduğu için tabii biz yerine tekrar x yazıyoruz ama aslında y eksi 4 olarak bu geçiyor karşıya. Ve y'ye bağımlı olduğu için sınırı da y'ye göre belirlememiz lazım. Y eşittir x artı 4'e göre yeni sınırımız ne olacak? X yerine 3 yazın. Y eşittir 7 olacaktır. Demek ki burası x büyük eşit 7 olacaktır artık. 3 değil. Buna gelelim arkadaşlar. Bunun tersi nedir? X eksi 1 bölü 2. Sınırı ne olacak? Y eşittir 2x artı 1'de y'ye göre sınırı belirlemek için x yerine uç noktayı veriyorum. 3'ü veriyorum. 2 kere 3 6 1 daha 7 oldu. Demek ki burası da artık x küçük 7 oldu. İşte bu parçalı fonksiyonun tersidir arkadaşlar. Şimdi gelelim bana tersinde 5'i soruyor. 5 hangi aralıkta? 7'den küçük aralıkta. O zaman bunu kullanacağım. 5 eksi 1 bölü 2'den cevabımız 2 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz fx 2x olarak verilmiş. 2020 tane f'in bileşkesinin iki değeri soruluyor bize. Bakın önce şu birinci f'ten başlayalım. F2 nedir? 2 çarpı 2'den 2 üzeri 2'dir. Bu birincisi arkadaşlar.
İkinciye geçiyorum şimdi. Yani şuradaki ikinci f'e. İkinci f'te x yerine 2 üzeri 2 yazacağım. Çünkü birinciden bu geldi. Ne oldu? 2 çarpı 2 üzeri 2'den 2 üzeri 3 oldu. Şimdi üçüncü f'e geçiyorum. Üçüncü f'te x yerine ne yazacağım? 2 üzeri 3 yazacağım artık ve 2 çarpı 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 4 olacak. Bakın dikkat edin. Birincide kuvvet 2, ikincide kuvvet 3, üçüncüde kuvvet 4. Yani hep bir fazlası mı? O zaman 2020'de kuvvet ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 2021 olacaktır. Diğer sorumuz sabit fonksiyon f3x artı f5x 8 ise f23 faktöriyel kaçtır? Arkadaşlar bir fonksiyon sabitse bunun içine ne yazarsanız yazın hepsi aynı sayıyı eşlemez mi? Yani hepsi birbirine eşittir değil mi? Dolayısıyla içine ne yazarsan yaz bütün değerler birbirine eşit olacağından ötürü ben buradaki şu ifadeler yerine f23 faktöriyel yazabilirim. Yani f23 faktöriyel artı f23 faktöriyel bunların yerine yazdım eşittir 8. İki tane f23 faktöriyel 8 ise bir tanesi 4 olarak çıkacaktır. Diğer sorumuzda da f'e bağlı bir eşitlik verilmiş. F2 eşittir 150 ise f100 kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın benzerini toplam ve fark durumunda yapmıştık. Şimdi çarpımsal durumdalar. Burada yine f'li olanları bir araya alalım. Fx'i buraya atıyorum. X artı 1 bu tarafa atıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Fx artı 1 bölü fx x bölü x artı 1 oldu. Şimdi ben f2'yi biliyorum ve f100'e ulaşmaya çalışacağım. Burada x yerine ne verirsem f2 ve f2'nin bir üstünü elde ederim. Yani f3'ü. X yerine 2 verirsem değil mi? 2'ye 3 olacaktır. O zaman başlayalım. X eşittir 2 için f3 bölü f2 eşittir 2 bölü 3 olacaktır. X yerine 3 vererek devam ediyorum. F4 bölü f3 eşittir 3 bölü 4 olacaktır. X eşittir 4 için f5 bölü f4 eşittir 4 bölü 5 olacaktır. Nokta nokta. Son olarak f'te x yerine kaç yazarsam 100 ve bir aşağısı yani 99 elde edilir. Tabii ki 99 yazarsam o zaman x eşittir 99 için f100 bölü f99 eşittir 99 bölü 100 olarak bulunacaktır. Birinde pay kısmında olan diğerinde paydada. Pay kısmında olan paydada. O zaman ben bunları taraf tarafa çarparsam şunlar gidecek. F3 paydadaki F3'ü götürecek. F4 paydadaki F4'ü götürecek. F5 birbirini götürecek. Son olarak şurada ne vardır arkadaşlar? F99 bölü F98 vardır değil mi? Bu 99'da da bu birbirini götürecek ve en üstten payda da F2 kalacak. En aşağıda da pay kısmında F100 kalacak. Eşittir. Burada ne oluyor arkadaşlar? Sağ tarafta bakın 3'ler götürdü, 4'ler götürdü, 5'ler götürdü. Son olarak 99 götürecek ve 2 bölü 100 kalacaktır. Bana F2'yi vermiş 150. O zaman F100 bölü 150 eşittir 1 bölü 50 oldu. 50 ile de bu sadeleşti. 3 kaldı. Dolayısıyla F100 eşittir 3 olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuz birim fonksiyon ise diyor A çarpı B çarpımı kaçtır? Arkadaşlar fx birim fonksiyonsa o zaman fx eşittir x olacaktır. Yani buradaki ifadenin tamamı x'e eşitmiş gibi düşünün. Bu durumda bu x'e eşitse bu x'in katsayısı ne olmalı? 1 olmalı ki 1x gelsin. Sabit ne olmalı? 0 olmalı. O zaman A artı B eksi 3 eşittir 1'den A artı B eşittir 4. A eksi B eşittir 0'dan A eksi B eşittir eksi 8. Taraf tarafa toplarsam 2A eşittir eksi 4'ten A eşittir eksi 2. Şurada A yerine eksi 2 yazarsam B ne geliyor arkadaşlar? 6 geliyor. A çarpı B'yi soruyor bana. Eksi 12 olarak çıkacaktır. F ve G birebir ve örten fonksiyonlardır. Şu eşitlik verilmiş. F3 eşittir 2 ve G A eksi 3 bölü 4 3 ise A kaçtır diyor bize. Şu ters işlemini alalım burada. Ne olacak? Yer değiştirecekler ve üstlerine ters gelecek. G'nin tersi içinde F'in tersi, onun da içinde x artı 2 bölü 3 eşittir 4x artı 5 bölü 6 oldu. Elimizde ne var? G'nin tersi var, F'in tersi var. O zaman bana şu verilenlerde ters alayım. F3 eşittir 2 ise F'in tersi 2 eşittir 3 olacaktır değil mi? İçte dış yer değiştiriyor. Burada da G'nin tersi 3 eşittir A eksi 3 bölü 4 olacak. Bakın F'in tersi 2'yi biliyorsam ben o zaman burada F'in tersi 2'yi elde etmeye çalışayım. X yerine ne yazarsam 2 olur. Yukarısı 6 olursa 6 bölü 3'ten 2 olur. O zaman 4 yazmam lazım değil mi? Bu durumda G'nin tersi içerisi F'in tersi 2 olacak. O da kaçmış? 3. Dolayısıyla burası 3 oldu. X yerine de 4 yazınca 16 artı 5 21 bölü 6 yaptı. 3 ile de sadeleştirin. Şuraya yazalım. 7 bölü 2 yaptı. G'nin tersi 3 çıktı karşımıza ve bize de zaten A o cinsten verilmiş. O zaman bu direkt neye eşit oldu? A eksi 3 bölü 4'e. Şunlar sadeleşti, 2 kaldı. A eksi 3 eşittir 14'ten A eşittir 17 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz yine alan sorusu. Şekilde OBC'de dik yamuktur diyor arkadaşlar. Şunun tamamı. Uzunlukları bize verilmiş. Delta doğrusu y eksenine paralel olarak değişen bir doğrudur. Yani bu sağa sola oynatılabiliyor delta. OMN taralı alanı fx olarak verilmiş. Yani fx bize alanı veriyor arkadaşlar. OM x'in bir fonksiyonu olarak tanımlandığına göre yani şuradaki uzunluk x değeridir bizim için. Fx'in 3 açık 5 kapalı aralığındaki ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar 3 açık 5 kapalı aralığı neresi? Karenin şu bölgesi değil mi? Yani bu delta doğrusu şu içeride bir yere gelecek. Atıyorum şuraya gelmiş olsun 3 ile 5 aralığında. Bu durumda fx fonksiyonu ne olacaktır? Şu alanın tamamı mı olacaktır? Bunu veren fonksiyonu istiyor bizden. Peki parça parça düşünelim. Şurada bir üçgen var, dik üçgen. Bu üçgenin alanını biliyorum ben aslında. Şuraya kadar 3. Şu yükseklik nedir bakın 2. O zaman 3 çarpı 2 bölü 2'den ne olacaktır? 3 olacaktır arkadaşlar. Şu üçgenin alanı 3. Bunu fonksiyona ekleyeceğiz. Çünkü burası da dahil. Gelelim şu dikdörtgensel bölgenin alanına. Ben bu fonksiyonun şu noktasına x demiştim. Bakın burayı x olarak tanımlamışlar. Bunun tamamı x'e. Şurası da 3'se. O zaman şu parça ne olacak? X eksi 3 mü? Peki yükseklik ne? 2. O zaman dikdörtgenin alanı ne oldu? 2 çarpı x eksi 3. Artı şu üçgenin alanı 3 bize fx'i verecektir. Buradan 2x eksi 6 artı 3 yani 2x eksi 3 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuzda f doğrusal bir fonksiyon. Şu eşitlik verilmiş, f1 kaçtır? F doğrusal fonksiyonsa ax artı b şeklindedir değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları yerine yazalım bakın. Ax artı b. F2x nedir? Eşittir a çarpı 2x yazıyorsun x yerine artı b. Yani 2ax artı b. Burada yerine yazalım 2ax artı b. F4x nedir arkadaşlar? A çarpı x yerine 4x yazıyorsun. 4x artı b. O zaman 4ax artı b oldu. Eşittir neymiş? 14x eksi 9. Ax 2ax daha 3ax 4ax daha 7ax yaptı. 3 tane de b var arkadaşlar. Artı 3b eşittir 14 eksi 9 oldu. X'li olanlar birbirine eşit olacak. O zaman a ne geldi? 2 geldi. 7a eşittir 14'ten. 3b eşittir eksi 9'dan da b eşittir eksi 3 geldi. Demek ki fx fonksiyonumuz 2x eksi 3'müş arkadaşlar. O zaman f1 ne olacak? F1 eşittir 2 eksi 3'ten eksi 1 olarak bulunacaktır. Bir diğer sorumuz biraz görmesi zor bir soru. Fx düzenli halini istiyor bu fonksiyonun bizden. Bakın x kare eksi 10 var, x kare eksi 10 var. Payda da bir sıkıntı yok. Ama pay kısmı da benzer olursa yapabilirsek arkadaşlar içteki aynen dışarıda da olmuş olacak. Ve biz buna tamamen x dersek karşı tarafta da x'li bir şey oluşacaktır. Ancak burada sıkıntı şu. Bu içtekinin aynısı burada oluşunca yanında x'li bir şey kalmaması lazım artık. Dolayısıyla arkadaşlar öyle bir düzenleme yapacağız ki sadece bu oluşacak bu tarafta x'li olarak. Bakın buradaki 3x kareyi şöyle parçalıyorum. X kare artı 10 yazıyorum. Hani şunu elde edeceğim ya, bunu bir kere yazdım. Elde etmek istediğim şeyi. Şimdi burayı bozmamak için geri kalanları yanına yazıyorum. X kareyi ben ayırdım. Ne kaldı? 2x kare. Eksi 10 olması için ne yazmam lazım? Eksi 20 yazmam lazım değil mi? Bakın şu şekilde yazdığım zaman yine bunu veriyor bana. İşlemi bozmamış oldum. X kare eksi 10. Düzenliyorum şimdi. Şu ikisini ayrı yazıyorum. Şu ikisini ayrı yazıyorum. X kare artı 10 bölü x kare eksi 10 artı şunu iki parantezine alırsam x kare eksi 10 bölü x kare eksi 10 oldu. Şunlar gitti mi? Ne kaldı arkadaşlar? Şimdi tekrar yazıyorum. F x kare artı 10 bölü x kare eksi 10 eşittir x kare artı 10 bölü x kare eksi 10 artı 2 kaldı. Bakın içerideki aynen dışarıda var mı? Var. O zaman ben şunun tamamına x diyorum. Bu da ne oldu? X oldu. Bu durumda fx eşittir x artı 2 olarak çıkacaktır. Bir sonraki videomuzda sorularımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.